Uyuma, uyuma kardeşine sahip çık uyuma kardeşine sahip çık inileri Kardeşine zaman şerefsiz oğul İsrail Rabbi olan Allah'a mahsustu selam resulüne ashabına Ehli Beyti'ne ve onların izinden gidenlere olsun. Sevgili Müslümanlar, tüm dünya tarafından bilinmektedir ki katil İsrail, Gazze'de büyük bir katliam yapıyor. Kardeşlerimizi şehit ediyor, kadınlarımızı dur, çocuklarımızı geçim bırakıyor. Biz Müslümanlar olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Gazze'deki kardeşlerimize yardım etmesini beklerken bırakın yardım etmeyi İsrail'e giden ticaret malları bile engelleyemiyor. <laughs> ve bu hakikati dile getiren Mesut hocamızı görevden uzaklaştırıyorlar. Mesut hocamızın göze, görevden uzaklaştırılmasını kırıyor ve bu hatadan dönülmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Mesut hocamızın söylediklerini söylüyoruz. Ey yöneticiler! Neden orduları Aksa'ya göndermiyorsunuz? İsrail'e giden ticaret mallarına neden engel olmuyorsunuz? Allah'tan korkmuyor musunuz? Peki! Sizleri Allah'tan korkmaya ve sorumluluklarınızı yerine getirmeye davet ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden dilediğiniz için kabul Israël, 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 israël. Raad die Israël aangafd en eindig. Raad die Israël aangafd en eindig.